Evet 250 bin YTL'lik soruyu soruyorum Recep Bey'e. Hangisi balonun mucididir? A. Bright kardeşler. B. Mongolfiya kardeşler. C. Karamozov kardeşler. D. Uygur kardeşler. Bir fikriniz var mı? Söyle soru mu olur lan? Niye Recep Bey? Böyle saçma soru olmaz. Gayet güzel soru. Kim hazırlıyor bu soruları? soru hazırlayan bir ekibimiz var. Onlar hazırladılar. Çekilin. Ben o ekibin... Seyircilerden rica ediyorum. Lütfen gülmeyiniz. Böyle ee... soru mu olur? Bu ne rezalet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Eğer soruyu beğenmediyseniz buyurun çekinizi alın. Tribini... <laughs> Agresifi, kompleksliği, çekilni, Çekilin elini. Çekleneli. Joker'im var mı benim? Maalesef Joker'iniz kalmadı. Neden? Çünkü hepsini harcadınız. Bir tane daha ver. Ben böyle bir şey yapamıyorum. Yaptın üç kere. Ee, onu reji ekibimiz onayladı. Çünkü Senin telefon reji konuşması... Açık ekibinin... <laughs> konuşuyorum. Ama çok ayıp ediyorsunuz Recep Bey. Bu kadar iyi bir yarışma... Çık... Sen, konuşma lan! Cevabımı vermek isterim. Buyurun cevabınız... Şimdi Vrayt kardeşler yakın geliyor. Uygur kardeşler, onlar da iyi kardeşler. <laughs> Biri sürekli renkli giyinir, diğeri zıplar. İlginç bir insan. Ancak balon bulmayı yapacaklarını düşünmedim. O yüzden be Mongol Fiyat kardeşler. Emin misiniz peki, Mongol Fiyat kardeşler için? Eminim. Son kararınız mı? Son kararım. Evet Recep Bey Mongolfiya kardeşler dedi 250 bin YTL için. Bakalım B Mongolfiya kardeşler doğru cevap mıymış? Maalesef doğru cevap değil Recep Bey. Yarışmadan elendiniz. Doğru cevap Uygur kardeşler. Başbelar. Buraya de, kadar gerçekten de, çok iyi yarıştınız ama. Başbelar. Sen ne dedin demin yarışmadan mı elendin dedin? Evet. Ele... Sen beni yarışmadan eleyebileceğini mi düşünüyorsun? E tabi bir 16 bin yeteli alıyorsunuz. Sen kimsin lan? He? Yarışmanın sunucusuyum. Dıbık. Kimsin sen? Lütfen bu için bu şekilde bu soru davranmayın. Yanlış. Bu soru yanlış. Yanlış olması mümkün yanlış. değil Recep Bey. Bilgisayar Buradan söylüyorum bu yapmıyor. soru yanlış. Yapar bilgisayarda yapar. İnsan yönetmiyor mu bilgisayarı? Recep Bey imkansız. Bu soru yanlış. Peki bu soru yanlış ise ne isterseniz yapacağım ne istersen soralım yapacağım. bakalım. Reddik. Ne isterseniz yani, yapacaksın ama tehlikeli şeyler isterim. Yani yanlış olması he mümkün değil Recep Bey. Siz elendiğiniz ararım. için Emin gurur misin? meselesi yapıyorsunuz. Emin yaşarsınız. misin? Emin misin? Eminim. Son kararım mı? Son kararım. Yanlış olması mümkün değil mi? Mümkün değil. <laughs> Giriyor musun iddiaya? Giriyorum her türlü iddiaya iddiaya. Buyurun. <laughs> ne istesem yapacağım. Tabii ne isterseniz yapacağım. Bir daha sor bakalım bunu bilgisayara sen. Tamam bir daha soruyorum. Sor bakalım. Hangisi balonun mucididir? A right kardeşler. B, B Mongol Fiyat dedim. Siz Fiyat dediniz. Evet. B Mongolfia kardeşler. C Karamozov kardeşler. D Uygur kardeşler. Evet bilgisayar tekrar doğru cevabı yollasın. Yollasın lütfen. Reje ekibimizden rica ediyoruz. Ama benim hesabımı bozmadan. Aynı cevap çıkacak Recep. Bakalım. Bakalım. Ne oldu lan? Evet. E ee, nasıl böyle bir şey olabiliyor arkadaşlar? E, bana bir şaka yaptılar herhalde. Yani size bir şaka yaptılar. Ben de şakanın bir parçası oldu oldum. Lan, Gerçekten Conan. haberim yoktu. Ne oldu? Konan. Evet 250 bin YTL kazandı. Recep Bey alkışlıyorum. Ben de alkışlıyorum. Bravo. Sanırım, şey bir Dakika, Sizin de ben şakacı olduğunuzu düşünerek... Şey şimdi bırak 250 bin YTL'yi. Benim için daha büyük kazançlar var. 250 bin YTL. 250 bini bırak. İddiaya girmiştik seninle. <laughs> Onu program bitiminde ben daha ne e... isterseniz yapacağım evet. Barak. Söz, ver, Barak. söz verdim. Lan. İddiayı ben kazandım. Adam ol. Ne isterseniz yapacağım söz ver. Soyun bakalım. Burada mı? Soyun lan. Oğlum burada 70 milyon izliyor Barak. ama. Barak. Bak soyun. Adamın hesabını bozma. Evet, verdiğim sözü tutmak zorundayım. Tutacak din tabii, bir alkış alalım. Hadi bakalım, bak. Bak Recep Bey, eminim. Hal abi, Hal abi. Bunun altına şey koysana. Çin, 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 çin. Recep Bey, Hayır arkadaşlar öyle bir şeye çing, gerek yok. Ben verdiğim sözü tutuyorum burada. Çok ciddi çing, bir müzik koyun. Çin, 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 Ananas. Bunu koysana. Bir izlediğimiz program var ya bu akşamları onu koy. Oooo oh. Aman ya Kravatını takabilir miyim lütfen Kravatı tak Daha seksi oğlum tak kravatı Evet sıradaki sorumuz gelsin lütfen Haberleri sundu Sunucu da oldu Sitkomla da vurdu Sunucu konan Sunucu konan Oo, Haberleri sundu En kırmende oldu Sitkomla da vurdu Sunucu konan sunucu konanu. Ona <laughs> <laughs> da da doğdu, Yeniman da oldu, Sitkomlan da vurdu, sunucu konan. Sunucu konan Necep Bey <laughs> buyurun yerinize oturursanız <laughs> yarışmamıza devam ediyoruz Hoş Sandıran <laughs> Ve sıradaki sorumuz 500 bin YTL değerinde ilk defa soracağız bu soruyu Bakalım büyük ödülü Agratifi Kompleksliyim. Beni sinirlendirme. Sorumuz geliyor. Homeros'un bin pınar ida diye bahsettiği her mevsim yağmur yağan dağımız hangisidir? A. Ilgaz Dağı. B. Kaz Dağı. C. Nemrut Dağı. D. Ağrı Dağı. Kaz Dağı. Evet Kaz Dağı cevabından emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Son karar. Tamam bakalım Kaz daha doğru muymuş? Evet Kaz daha doğru 500 bin YTL. <laughs> Buyurun 500 bin YTL. Bu ne? Büyük ödül 500 bin YTL'yi aldınız Recep Bey. Bu halde alamam senden bunu. <laughs> Sen bu halde... Tamam ben üstümü giyineyim o zaman. Hayır, hayır, hayır benim istediğimi yapacağım. Ben istediğinizi yaptım. Kusura bakma ben çocuklarıma çıplak bir sunucudan 500 bin yelde aldım diyemem. O zaman giyiniyor. Ayrıca. O zaman izin verirseniz. Ayrıca. Başbakan. Başbakan. Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben senin gibi para göz değilim. Ben para yatamayan biri değilim. Ben de para göz değilim. Ben de kendimi de. sınamak için buraya gelmiştim. Kendimi test etmem gerektiğini düşünüyorum. Ve gerçekten çok başarılı oldunuz. Sana mı söyleyeceğim lan? Konuşma! <laughs> bütün aptal saptal sorunlarınıza rağmen... ...hiç yılmadan... ...bütün bu başarıları kazandım. Şimdi de 500 bin TL istemiyorum. Bravo. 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 Ama ben bunu vermek mecburiyetindeyim. Siz e, nasıl Almıyorum arzu lan. ederseniz Almıyorum. o şekilde değerlendirirsiniz. Almıyorum lan! Almıyorum! Almıyorum! O zaman Recep Bey niye katıldınız yarışmamıza? Yarışmamızın ismi kim 500 bin istemez ki? Ben istemem. <laughs> ben istemem. Sen bana bir tane... Aa, sen bana... Bence siz yine de... Sen buradaki herkese bir tane biraz söyle yeter. Onunla istediğiniz... Çimlere bakmak onan, çimlere eziyorsun. Kusura bakma onan, ben kimlere basmak ona kimlere ediyor? <laughs>